Ben EYLÜL HASDOĞAN, Sarnıç, Gaziemir'de yaşıyorum. 7. sınıfa gidiyorum. Başlangıç kelime sayım 72, bitiş kelime sayım 475. Anlama oranım %40, bitiş anlama oranım %90. Eğitim bana zaman doğru kullanmayı kazandırdı. Bu zamanda teneffüslerde falan ödevlerimi yapıyorum ki hızlı okumada zaman kalsın ve rahatça her şeyi yapabiliyorum artık. Hani zaman.
Evet, yani teneffüslerde bile ödevlerini bitirebiliyorsun bu sayede, öyle mi? Tamam, süper.
Evet.
Peki derslere ne gibi katkı sağladı bu eğitim?
Benim derslerimde çok fazla katkı sağladı. Hani yapamadığım sorular varsa onları daha kolay anlamaya başladım ve hani 5 yanlışım varsa 2 yanlışa düşürdüm ve anlama oranım da daha fazlalaştı.
Evet, son yaptığım paragrafta 25 paragrafı 10 dakikada 2 yanlışla çözmüşsün. Bu gayet güzel bir sonuç. Eskiden nasıldı paragraflar?
Fazla çözemiyordum.
Fazla.
Hani 10 soru 10 soru çözüyordum, sevmiyordum.
Sevmiyordu.
10 soru 10 soru çözdüğümde de kontrol etmiyordum ama artık kontrol ediyorum ve daha az yanlışım çıkıyor ve daha az sürede yapıyorum.
Süpersin. Annemize söz verelim o zaman. Evet Handan Hanım. Eğitim Eylül'e ne kattı?
Ya, Eylül bir kere okumayı hiç eline kitap almıyordu bir kere. Şimdi artık eline kitap alıyor. Bu en önemli şey etkisi. Ve mesela 50 sayfa dediğimde ya da atıyorum sayfa adedi verdiğimde şey yapıyordu. Hayır diyordu, ben bu kadar okuyamam diyordu ama şimdi mesela 50 sayfayı 10 sayfa gibi bakıyor. Hani çok kolay bakıyor. Hani daha çabuk bitireceğini biliyor ve sıkılmadan okuyor, bitiriyor. En önemli etkisi o. Onun dışında zaman kullanımı tabii daha düzene girdi. Zamanı doğru kullanamıyordu bence. Ama şimdi hızlı okumayla birlikte tabii hızlı okumaya başladığımızda bir 4'er saat ilk dönemimizde çok çalıştık. Normal derslerinde ders aralarında yaptı. Bütün her şeyi yetiştirdi. Yani zamanı kullanmayı, doğru kullanmayı öğrendi bence. En önemlisi. Onun dışında paragraf sorularında da önceden paragraf sorusu asla kitap eline almak istemiyordu. Eline aldı, soru çözdü.
Eskiden mesela 10 paragrafı kaç dakikada çözerdi? Kaç yanlış çıkardı?
Ya <laughs> çok zor. 10 tane bir arada Eylül çözmesi çok hani istemiyordu zaten, istemiyordu. Paragraf kitaplarım var ama hani istemiyordu, çözmek istemiyordu. Ben size şöyle söyleyeyim, 10 tane soruyu yarım saatte zor çözüyordum. Öyle diyeyim.
Oo, kaç yanlış çıkardı?
Yani en az 3 tane.
Evet.
3 tane, 4 tane.
Şimdi 25 paragrafı 10 dakikada çözüyor. 2 yanlışla.
Ve evet.
En son çözdüğü paragrafta 25 paragrafta 2 yanlış.
Öyle.
Yok, paragraftan artık korkmuyorum. Yani o örneğin biz hani artık paragrafı soru gibi kabul etmiyoruz. Yani daha kolaylaştı.
<laughs> Evet, bu eğitimi tavsiye eder misiniz?
Öyle diye.
Sizi veliler dinleyecekler çünkü. Neden?
Tabii tavsiye ediyoruz. Yani ya birincisi çocukta algılama olayı artıyor. Bunu fark ediyorsunuz zaten siz de.
Hı hı.
İkincisi de okumayı seviyorlar. Yani tabii ilk başta süreyle okuyorlar ama sonra okuma onlarda bir kalıyor ve okumaya devam etmek istiyorlar.
Handan Hanım, benden memnun kaldınız mı? Son sorumuz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Yani biz özellikle ikinci şey başladığında biz çok zorlanmıştık.
<laughs>
Ben zaten size telefon açtım. Ben ne yapacağız? Hani ben yetiştiremiyorum, olmuyor gibi geldi. Yani sizin yardımınızla zaten düzelttik ikinci dönemi. Çünkü birinci bölümde şeydi, sadece takipti ama ikinci bölüm tamamen hani eğitimin asıl hani aldığınız kısım orasıydı ve hani sizden destek gördük. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Orada bir motivasyon gerekiyordu. Değil mi?
Evet, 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 kesinlikle.
Evet. Teşekkürler video için, çok sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.